Yeniden birlikteyiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz Ege Finans'a. Programımızın bu bölümünde de güncel ekonomik ve mali gelişmeleri değerlendireceğiz. Yakın zaman içerisinde yapılan değişikliklerden, yeniliklerden siz izleyicilerimizi haberdar etmeye çalışacağız. Peki bunu kiminle yapacağız? Her perşembe olduğu gibi mali müşavir Burak Oğuz'la birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Az önce Emin Bey'le sohbet ederken farklı ülkelerdeki hem küçük esnafın durumundan söz ettik. Yaşatılması, korunması, hem kendi ekonomilerini hem de dolayısıyla işletmelerini sürdürebilmeleri açısından bireylerle, vatandaşlarla işletmeler arasında aslında nasıl bir bağ oluşturulduğunu ve dolayısıyla sohbetimizin bir noktasında da sivil korunma ile ilgili olarak karşılaşabileceğimiz olumsuzluklara ilişkin vatandaşın ne kadar bilinçli olduğuna dair.
Evet, evet,
Biz burada zaman zaman agresif tavırlar da sergileyebiliyoruz başımıza gelen olaylar neticesinde.
evet.
Çok da haksız sayılmayız aslında bakarsak o agresif tavırları sergilemek, işin bir de bu boyutuyla düşünmek lazım. Çünkü ödediğimiz vergilerin, harçların vesaire bunun altını doldurabiliriz. Karşılığını mutlaka almak istiyoruz tabii ki her vatandaş olarak, birey olarak.
Evet, sen de tabii dediğin gibi bu konuda haklısın. Fakat bu ülkelerin gelişmişlik düzeyi ve tabii ki vatandaşların da gelir düzeyiyle çok ilişkili.
Hı hı.
Çünkü sizin bilgi birikiminiz yeterliyse, haliniz vaktiniz yerindeyse gerekli tedbirleri alırsınız, çekilirsiniz kenara seyredersiniz. Ama şu anda biz günü kurtarma politikalarıyla ilerlediğimiz için olan en ufak olumsuz bir değişiklik hayatımızdaki tabii ki daha farklı ve daha sert tepkiler vermemizi gerektiriyor. Toplumumuz bu konuda son derece gergin. Şimdi tabii bu dediğin konular, esnafı ilgilendiren konular gerek merkezi yönetimin, işte vergi otoritesinin, maliye politikalarının almış olduğu tedbirler ve uyguladığı politikalarla ilgili olmakla birlikte ayrıca yine yerel yönetimlerin, işte belediyeler dediğimiz yerel yönetimlerin işte esnafa yönelik, vatandaşa yönelik yapmış olduğu uygulamalar, tedbirler, düzenlemelerle de çok yakından ilgili.
Hı hı.
Konuya böyle girmişken hemen istersen 18 Şubat tarihli resmi gazetede yayınlanan bir Bakanlar Kurulu kararı var.
Evet.
Belediye gelirleriyle ilgili olarak buradan onlarla ilgili bir takım rakamları paylaşalım. Çünkü küçük esnafımızı, hatta bütün esnafımızı yakından ilgilendiriyor. Çünkü bir ilan vergisi var, tabela vergisi var, işgaliye vergisi var.
Hı hı.
Bununla ilgili işte iş yeri açma ruhsatları var, pazar günleri, hafta tatili çalışma ruhsatları var. Bunlarla ilgili olarak 18 Şubat günü 58.000 5896 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla tekrar bu harçlar belirlendi. Tabii bu belediye gruplarına göre belirlendi. Buna baktığımız zaman belediyeler 5 grup altında nüfus yoğunluğuna göre sıralanıyor, gruplandırılıyor.
Sıralanıyorlar. Hı hı.
Birinci grupta nüfusu 100.001 ve üzeri olan ilçe belediyeler olarak birinci grup oluştu. İkinci grup 50 bin ile 100 bin, üçüncü grup işte 20 bin ile 50 bin, dördüncü grup dediğimiz 5 bin ile 20 bin, beşinci grupta 5 bin ve 6. Şimdi buradan iki örnek verecek olursak mesela Konak dediğimiz zaman nüfusu 100 binin üzerinde olduğu için birinci grup belediyeler statüsünde.
Evet.
Urla dediğimiz zaman 50 bin ile 100 bin arasında olduğu için o da ikinci grup belediyeler statüsünde.
Belediyeler statüsünde.
Buna göre baktığımız zaman bazı rakamları ben buradan paylaşmak istiyorum izleyicilerimizle. Mesela birçok esnafımızı yakından ilgilendiren ilan vergileri, tabela vergileri. Çünkü herkesin iş yerinin, bakkalının veya işte fabrikasının önünde bir tabelası var, ünvanı yazar. Bu kimi zaman ışıklı olur, kimi zaman ışıksız olur. Bununla ilgili olarak şu anki yeni rakamlara baktığımız zaman birinci grup dediğimiz Konak'tan örnek verelim. Konak'taki bir iş yerinin tabela vergisi yıllık olarak metrekaresi 60 TL olacak. Ona göre yıllık olarak beyannamesinin verilip ödenmesi gerekiyor. Urla'ya baktığımız zaman 23 TL olacak metrekaresi. Tabii burada şuna da bakmak lazım. Daha geçtiğimiz günlerde, yani daha doğrusu 2013'ün son günlerinde de bununla ilgili bir düzenleme yapılmıştı. Ben tarihine de baktım. Yine o da 18 Aralık 2013 tarihinde yapılmış. Bununla ilgili düzenleme 18 Aralık 2013'te yapılmıştı. Fakat yine geldik 18 Şubat 2014'te tekrar yeni bir düzenleme yapıldı.
Düzenleme yapıldı.
Özellikle birinci grup çok dokunulmamış da ikinci grup ve aşağısı olanlarda indirimler yapılmış.
Etkilenmiş mi?
Ama tabii bazılarında yine fiyat farklılıkları var. Bununla ilgili kıyaslama yapacak olursak mesela Urla'da daha önce tabela vergisinin metrekaresi yıllık olarak 40 TL iken şu an itibariyle 23 TL'ye düşürülmüş. Yani bu da şunu gerektiriyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben tabii Urla'da dolaşıyoruz, Konak'ta dolaşıyoruz, her yerde esnaflar gördüğü zaman soruyorlar işte o ne olacak, ne olacak diye.
Evet.
Malum bununla ilgili görevli belediyenin memurları da dolaşıp işte tabelaları ölçüyorlar. Ona göre farklarını çıkarıyorlardı. Bununla ilgili bir takım farklar yansımış ve millet cidden şikayetçiydi. Çünkü zaten ekonomi zor durumdayken, yani normal sabit giderlerini ödeyemez iken bir de bununla ilgili olarak ek farklar alındığında herkes isyandaydı. Ve şu anda mesela işte diyorum ki Urla'da tabela vergisi 40 TL iken metrekaresi 23 TL düşürmüş. Bizi dinleyen Urla'da esnaflar varsa buradan onları hatırlatalım. Ödeyeceklerse bunların tekrar kanunlara baksınlar, tekrar hesaplasınlar. Belki geri almaları bile söz konusu olabilir ödediği rakamlardan.
Söz konusu olabilir. Evet, evet.
Evet.
Onun dışında yine arabaların, motor taşıtlarının üzerine konulan vergiler var. İşte taksilerin üzerinde var. Genelde biliyorsun bir reklam yapıştırılıyor ve o taksiler sürekli geziniyorlar. Bununla ilgili olarak da Konak'ta daha önce 35 lirayken 30 liraya metrekaresi yıl bazında tabii ki düşürüldü.
Düşürülmüş.
Mesela Urla örneğini veriyorum. 28 lira iken şu anda 11 liraya düşürüldü.
Düşürülmüş vaziyette.
Bunlarda bir indirim var. Yani yine en çok karşılaştığımız işte caddelere asılan bez afişler veya binaların duvarlarına yapılan boyama afişler veya bez afişler boydan boya. Bunlarla ilgili olarak da Konak'ta herhangi bir değişiklik olmadı. Haftalık olarak metrekare fiyatı 10 TL olarak şu anda yürürlükte. Fakat Urla'da 8 TL iken 3 TL'ye düşürüldü. Duvarlardaki veya bez afişlerdeki. Yine örnek vermek gerekirse bazı tabelalar ışıklı veya projektörlüydü. Gecede biliyorsun onlar ışık yansıtılıyor veya projektörle aydınlatılıyor. Bunlarda da Konak'ta yıllık metrekaresi 95 TL iken 80 TL'ye düşürüldü. Urla'da 60 TL iken 31 TL'ye düşürüldü.
Düşürülmüş vaziyette.
Yani burada yani ışıklı tabelalarda özellikle yapılan düzenleme birinci grubun dışındakilerde ciddi bir indirilme gidilmiş, öyle görüyoruz.
Işıklı tabelalarda.
Yani broşür katalog dediğimiz aslında bunları kimse dikkat etmiyor ama hani sürekli el broşürü dağıtılıyor ya, veriyorlar çocukların eline veya işte bunu dağıtıcıların eline, görevlilerin eline sürekli kapı kapı dolaşıyorlar.
Evet. Görevli dağıtıcıların eline, evet.
Halbuki bunların da bir vergisi var.
Hı hı.
Çok göz ardı ediliyor bunlarda. Bunlarda da konakta dağıtıldığı zaman birim fiyatı 20 kuruş idi. Şu anda 12 kuruşa düşürüldü.
Düşürüldü.
Urla'da dağıtıldığında 18 kuruş idi. 3 kuruşa düşürüldü.
Hı hı.
Ciddi bir indirim var.
Geri çekilmiş rakam.
Evet, evet. Tabii ki bunun dışında o köprü altlarına vesaire her yere yapıştırılan afişler var. Yani geçici afişler bunlar. Bunlarda da yine konakta 50 kuruştu metrekaresi.
Hı hı.
25 kuruşa düştü.
Yarı yarıya düşürülmüş.
Urla'da 40 kuruştu. 7 kuruşa düştü. Ciddi bir indirim var. Çünkü yani bir kalkıp metropol ilçelerle diğer ilçelere kıyasladığınız zaman yani tabii ki gelişmişlik ve kalkınmışlık düzeyine göre ciddi bir fark vardı.
Arasındaki farklar da gözetiliyor. Hı hı.
Bunlarla ilgili de ciddi şikayetler vardı. Dolayısıyla burada indirime gidilmiş. Eğlence yerleri daha önce mesela metrekareye göre 51 metrekare ile 200 metrekare arasında 20 lira iken günlüğü 20 lira iken şu anda 51 ile 200 metrekareyi 51 ve 150 metrekare olarak revize edildi.
Hı hı.
Yeni çıkan Bakanlar Kurulu kararında 20, Konak'ta değişmedi. Fakat Urla'da 15 liradan 7 liraya düşürüldü. Yani yarı yarıdan daha fazla bir indirim var eğlence yerleriyle ilgili olarak. Birçok esnafımızı yakından ilgilenen işgal harçları var.
Hı hı.
Hani kaldırımda yürüyorsunuz, bakıyorsunuz ki masa sandalye atılmış veya işte ürünlerini çıkarmış, Bakkalda sattığı ürünleri, dolabını vesaire kaldırıma koymuş.
Nasıl? Evet.
Farklı şekilde işgal etmiş. Bunlarla ilgili olarak belediyeler işgal harcı alıyorlar. İşgal harçlarında da yine bir indirim var. Tabi bunlar metrekare ve gün çalışılan gün üzerinden, kullanılan gün üzerinden bunların hesabı yapılıyor. Konak'ta işgal harcının günlük değeri metrekare olarak 2,5 lira iken 1,5 liraya düşürüldü. Urla'da 1,75 liradan 50 kuruşa düşürüldü. 50 kuruşa düşürüldü.
Düşürülmüş vaziyette.
Burada da ciddi bir indirim var. Kabataslak 150 metrekarelik bir işgaliniz olsa, masa sandalye attınız diyelim ki. Daha önce günlük olarak buraya Konak'ta 375 lira öderken şu an 225 lira ödeyeceksiniz.
Öderken
Urla'da 262 lira öderken şu anda 75 lira ödeyeceksiniz.
Urla'da.
Burada ciddi bir indirim var. Şimdi tabii buradan biraz rakamları verdik. Belki ilk etapta akla kalmayabilir ama sonuçta en azından burada bir algı uyandıralım. Burada